Mevcut Excel sayfalarınızın yanında herhangi bir yeni sayfa eklemek ya da bir sayfayı silmek çok kolaydır. Sağ tıklarsınız ve sil derseniz silinir. Sağ tıklayıp herhangi bir sayfanın üzerine ekle derseniz sağına bir sayfa ekler. Bakın çalışma sayfası diyor. Hemen özür dilerim, soluna bir sayfa ekler. Eğer artıya basarsanız aynı şekilde bunu öteleyecek bir sayfa daha ekler. Bu sayfaları da aynı şekilde silebilirsiniz, taşıyabilirsiniz bakın tutup veya iki defa tıklarsanız şeyin isminin üzerine yeni bir il ismi uydurabilirim. Mesela Trabzon diye buraya bir sayfa daha eklemiş bulunayım. Eğer Shift tuşuyla F11'e basarsanız bir sayfa daha ekler. Yani kısa yolu budur. Tabii ki yukarıdan gelip yeniden de ekleyebilirsiniz ama yenide yaptığınız şey sayfa eklemek değildir. Boş bir çalışma kitabı eklemektir. Bunu unutmayın. Yani yeni sayfa eklemekle yeni çalışma kitabı eklemek arasındaki farkı bilin en azından. Geldim aynı şekilde bunu da sildim. Çalışma sekmelerinizin her birinin bir rengi olabilir. Mesela Trabzon için mavi, İzmir için kırmızı, Ankara için yeşil, turuncu, İstanbul için ise herhangi bir renk sarı. Gördüğünüz gibi sekmeniz birbirinden farklı renklere de kolayca boyanabiliyor aynı şekilde. Excel'de her şeyin undo'su vardır. Ama boş bir sayfa yarattığınız zaman undo'ya basmanız, bakın gelip o sayfayı yok etmez. Sadece en baştaki sayfaya geçer. Ya da bir sayfaya gelip silerseniz undo'ya basamazsınız. Yani sayfa silmenin ya da yaratmanın undo'su, yani geri alı yoktur. Şu komut hiçbir işe yaramaz, onu söyleyeyim size. Geri alınamaz. Birden fazla sayfayı da gelip kontrolle seçerek topluca en sona taşımak. Trabzon'un sonuna alıyorum, ikisini birden. Trabzon ortaya alındı. Gördüğünüz gibi bu sayfalarla çalışmak gayet kolay. Hiçbir zaman size zor gelecek bir yanını görmediğim için çok da şey yapmıyorum. Taşı ve kopyala yapabilirsiniz. Taşı veya kopyala yapabilirsiniz. Seçtiğiniz şeyi yerini seçersiniz. Nereye doğru taşıyacağını veya hangi kitaba taşınacağını, yeni bir kitapta bulunsun. Çalışma sayfanızı yeni bir kitaba taşımak da bu şekilde kullanılabilir. Yani bu kitabın dışında bir yere. Bir şeyi unutmayın. En önemlisi o bu anlattıklarım içerisinde. Bir sayfayı silerken geri dönüşünün olmadığını unutmayın.